Çok yakında dur. Kimseye geçirme, tamam mı?
Aç burayı aç.
Şeridin önüne kimse geçmesin.
Beyto ne yapıyorsun oğlum? Ne oluyor burada?
Amirim, içeride rehineler var. 3 silahlı ve maskeli soyguncu istekleri yerine getirilmezse içerideki rehinelerin öldüreceklerini söylediler.
Ulan bu ne lan? İstanbul'un çivisi çıktı iyice anasını satayım ya. Maskeyi takan kahraman oluyor lan. Kim bilir içeriden hangi çizgi film kahramanı çıkacak anasını satayım ya.
Kızıl maske.
Konuşma lan. Bir şey. Ver şu telsizi ver. Şş, çevirin etrafını binanın. Hadi. Hadi çevirin. İçeridekiler. Dinleyin beni. Bakın. Rehineleri tek tek buraya gönderin şimdi. İstekleriniz yerine getirilecek. Yavaş yavaş insanları gönderin buraya.
Rehineler bizimle gelecek.
Hayret bir şey. Ne çekiyor lan bunlar? Levent kaldırın bunları buradan.
Biraz geriye gider misiniz lütfen? İşimizi yapmamıza engel olmayın. Şu tarafa alalım sizi. Hadi. Biz de burada işimizi yapmaya çalışıyoruz lütfen. Biraz geri arkadaşlar.
Keskin nişancılar yerini aldı mı?
Evet, hazırız.
Tamam, ben haber vereceğim, ateş edeceksiniz.
Polis isteklerimizi yerine getirmezse hepiniz öleceksiniz. Öyle.
Buyurun. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Buyurun Gizem Hanım, şöyle ayağınızı unutmayın. Şöyle diğerini alın. Heh. Buyurun. Bunu da kapatacağım. Siz buyurun tutun. İyi akşamlar.
Beni o halde neden bırakıp gittin Hicabi? Ya seni hastanede ne kadar bekledim biliyor musun sen?
Önemli bir işim vardı Gizem Hanım.
Önemli bir işin vardı yani, öyle mi? Benden önemli ne işin olabilir merak ediyorum ya. Ya ben bu kadar yardıma muhtaçken sen nasıl böyle umarsız olabiliyorsun bana karşı?
Bir işim çıktı dedim ya Gizem Hanım.
Ne yani, benimle ayağım incindiği için mi ilgileniyorsun? Başka bir nedeni yok yani bunun, öyle mi?
Zorda kalan birine şayet elimden geliyorsa yardım etmek için bir neden aramam Gizem Hanım.
Şuna bak ya, nasıl da tavır yapıyor.
Gören de yardım meleği sanır. Uyuz.
Şuna bak. Sanki bana ilgi gösteriyormuş gibi benimle nasıl oynuyor? Yalancı.
Seni bir baştan çıkarayım, görürsün gününü sen.
Hala beni kendine aşık edebileceğini sanıyor. Zavallı. İyi de ben zaten aşık oldum. Of. Bana bunu yapmayacaktın Gizem. Duygularımla oynamayacaktın.
Ah! Ah! Ya Hicabi ayağım çok acıyor.
Tamam Gizem Hanım. Dikkat edin. Yavaş. Buyurun.
Bu kızın niyeti kötü Naciye. Resmen gözü dönmüş bunun. Gitti Hicabi, gitti elden. Bu kız Hicabi'yi baştan çıkaracak.
Aman dikkat Gizem Hanım. Yavaş. Çok yüklenmeyin ayağınızın üzerine.
Hicabi, kapıyı kapatsana canım.
Olmaz Gizem Hanım. Kapı açık kalacak.
Caiz değildi değil mi? Unutmuşum, pardon. Sen birazdan görürsün caizi. Ya ev çok dağınık kalmış. Nasıl toparlayacağım ben şimdi etrafı? Of.
Tamam siz üzülmeyin. Ben toparlarım şimdi.
Of. Aa. Ah. Hicabi. Doktorun verdiği merhemi sen sürer misin? Ben süremiyorum da.
Olmaz Gizem Hanım. Süremem ben.
Niye olmazmış ya? Görmüyor musun? Süremiyorum.
Gizem Hanım ben süremem çünkü caiz değil.
Ha. Aslında sürmek istiyorsun ama caiz olmadığı için sürmüyorsun, öyle mi?
Hayır Gizem Hanım. Caiz değil, o yüzden sürmüyorum.
Yani caiz olmadığını düşündüğün için sürmüyorsun, öyle mi?
E değil ama.
Ya Hicabi, iyileşmemi istemiyor musun sen? Yani yardım etme amaçlı bile sürmeyecek misin şimdi? Hadi sür. Hicabi bana aşık olsaydı sen Taksim'de anırmayacak mıydın?
Gizem, şimdi sana aşık olmadı, sen anırdın mı?
Nasıl da yalandan yüzüme gülümsüyor. Şu an yardıma ihtiyacın olmasa yanında bir saniye bile durmazdım.
Seni ayartmama çok az kaldı. Boşuna yalandan ayağımızı bandajlatıp koltuk değneklerine mahkum kalmadık. Dur sen dur. Göreceksin gününü. Hicabi nereye gidiyorsun?
Rukiye teyzeyi çağırayım, o gelip sürsün. Ha, Rukiye teyze de geldi. Buyurun buyurun. Rukiye teyze, Gizem Hanım'ın ayağı incinmiş de acaba merhemi siz sürer misiniz ayağına?
Tabii evladım, biz ilgileniriz. Sen hiç merak etme.
Buyurun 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 şöyle gelin. Bankada maskeli soygun. Soyguncuların elinde rehineler var. Polisin soyguncuları ikna etme çabası sürüyor.
Hicabi nereye gidiyorsun ya? Ah bacağım. Ay unutmuşum. Ay çok acıdı. Of.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.